Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün videomuzda Undertale oynayacağız. Şimdi başlayalım. Bu oyunun yüz kere kötü sonunu, iyi sonunu ve normal sonunu izledim arkadaşlar. O yüzden oyunumu biliyorum. İyi sonu yapmak istiyorum. İyi son, iyi son ya da normal sonu yapalım. Yapacak daha ilginç bir şey. Kalbi gördün mü? O senin ruhun bana. Git git. Git lan. Git sevgi. Sevgi. Ee, e, yok istemem. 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 Hazır mısın? Hareketlen. Toplayabildiğin kadar al. No. Ne bakıyorsun? Hey dostum, ıskaladın. Tekrar deneyelim. Tamam mı? Hayır denemeyelim. Şaka mısın? Yoksa gerizekalı mı? Mermilerin içine koş. Dostluk toplarının diyor şimdi. Burada neler döndüğünü biliyorsun değil mi? Sadece acı çekmemi görmek istiyorsun. Geber. Gebermeyeceğim. Toriel anne. Toriel, Toriel. Her şeyi bildiğim için çok zevksiz olacak. Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Harabelerin korucusuyum. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel. Mezarlığı geçmen için sana rehberlik edeyim. Bu taraftan. Dur bir dakika, kaydedelim. Kaydedelim. Dosya kurtarıldı. Yine ne hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini öğretmeme izin ver. Harabeler bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmek gerekiyor. Lütfen kendini bunları görmeye odakla. Aha, hepsine bastım. Kayıt hemencik bakıyorum, iki dakika olmuş daha. Neyse, burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyordu. Endişelenme. Açman gerekenleri işaretledim.
Çık git. Çık çık çık. Bu da mı düğme? Lütfen bu düğmeye bas. Toriel. Bunu hiç kimse hiç kimse bu bunu okumadığına yüzde yüz eminim. Easter egg. Lütfen bu düğmeye de bas. Yüz düğmeye bastım. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum. Küçüğüm. Bir sonraki odaya ilerleyelim. Telefon yok ya şimdi. Bu düğme çalışmıyor bile. Bunu kimse okumadığına inan, inan kimse okumadı onu. Bu düğme çalışmıyor bile. Yer altında bir insan olduğun için canavarlar sana saldırabilir. Bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse endişelenme. Bu çalışmaya basit. Bir canavarlarla karşılaşınca savaşa girersin. Savaş derken dostça bir sohbet başlar. Bir öyle. Ben tartışmayı cansız mankenle konuşarak pratik yap. Gel lan buraya şimdi de savaş. Yok. Mankenler memnun olmasını istiyorum ben. Sana ne lan? Ben seninle konuşacağım. Gözleyeceğim. Manken sıldı o sıvımız bu pamuk kalpli ve düğme gözlü bir bebek. Sen de göz bebeğimsin. Manken dikkatsiz bir biçim duruyor. Konuş. Mankenle konuştum. Sohbet etmeye başladığı gibi Toriel senden memnun. Kazandın. Kazancın sıfır T P ve sıfır altın. Ah çok iyi. Sen çok iyisin. Bu odada başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misin? Çözemeyeceğim. Hmm, tehdit edeceğim onu. Rocket ne dediğini anlamadı ama yine de korktu. Niye korktu? Çünkü Toriel geldi. Kazandın. Kazancın sıfır T P ve sıfır Toriel. Tamam ya, ben ne yapacağım biliyorum arkadaşlar. Bılı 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 falan diyor ama. Beyinsiz bu arkadaşlar, beyinsiz. Çünkü bak şimdi bu bulmaca değil arkadaşlar. Bir git. Bir git. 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 Görüyor musunuz şunu?
Görüyor musunuz? Oyun bütün easter egg'lerini biliyorum bu arada. Easter egg falan her şeyini tamamen, ama benim için zor bir easter egg olacak. Oyunun sonuna kadar kendi başına gitmeli. Hayır. Bunun için kusura bakma. Bu çizgiler hiç kimse fark etmediğine eminim. Bu nasıl bir çocuk arkadaşlar? Nasıl bir çocuk? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <gasps> Oyun boz. Aha vallahi da bozuldu lan. Vallahi da bozduk. Neyse hareket et. Hareket et. Sadece hareket et. Hareket et. Dırı. Hareket ediyorsun değil mi küçük çocuk? Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika. Sen gel şöyle bir. Heh, en sonunda be. Şöyle tekrar yaparsak. Güzel. Buradasın biliyorum. Hiç kimse böyle bir şey yapamadı. Gelsene salak. Salak mısın? Gelsene lan. Hiç bilmiyordum orada olduğunu. Selamlar evladım. Endişelenme, seni terk etmedim. Anneminize onca zaman suçun arkasındaydım. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir söz. Babam sağlığını test etmek. Benim bir işimi halletmem gerekiyor. O sırada senin yalnız kalman lazım. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman çok tehlikeli. Bir fikrim var. Sana bir cep telefonu vereyim. Bir şeye ihtiyacın olursa araman yeterli. Usludur, tamam mı? Aha ne oldu? Şöyle bütün her şeye bakınca bak işte. Şimdi bu, bu, bunları hiç kimse yine yapmadığına eminim. Merhaba diyeceğim. Sadece merhaba demek istiyorsun. İyi bakalım. Merhaba. Umarım yeterli olmuştur. Hihi. Dıt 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 dıt. Şimdi kendin hakkında çalışıyor, çalıyor. Ben Toriel. Hakkımda daha çok şey mi bilmek istiyorsun? Üzgünüm, söyleyecek pek bir şeyim yok. Ben sadece çok fazla endişelenen şapşal bir kadınım. Dıt dıt dıt. Tekrar.
Ona anne de yapmış mıydı? Bilmiyorum. Çalıyor. Ben Toriel. Hı? Bana anne mi? Anne diye mi seslendin? Yani şey. Bu sana mutlu eder mi? Bana anne demen. İyi o zaman. Beni istediğin şekilde çağır. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar o zaman şimdi bir tane daha son flörte mi baksak yoksa videoyu bitirsek mi? O zaman burada videoyu bitirelim. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Like atıp abone olun. Like atıp abone olmayanları Toriel bulur arkadaşlar. Ve ee, sizi korumaz Toriel. Toriel korumaz. Korumaz. Tamam, o yüzden like atıp abone olun, bildirimleri açmayı.